Zafer Şahin, Akşener'in afişleri, İmamoğlu'nun ziyaretleri. CHP lideri Kılıçdaroğlu tam da Ekrem İmamoğlu'nun Diyarbakır'a gittiği gün bürokratları tehdit etti. Ve gündeme İmamoğlu'nun normalde büyük patırtı koparacak ziyareti değil, Kemal Bey'in devleti kilitlemek olarak algılanan bu çıkışı oturdu. Kimin fikri bilmem ama zamanlama ve kamuoyunu yönlendirmek açısından başarılı bir siyasi hamleydi. Yalnız ne yaparsa yapsın Kemal Bey'in işi zor. Çünkü ne İmamoğlu'nun ne de çözüm ortağı Meral Akşener'in durmaya niyeti yok. Kılıçdaroğlu ve ekibi sabah akşam aday biziz mesajı verirken İmamoğlu Akşener cephesinde farklı bir mekanizma işliyor. İmamoğlu bir belediye başkanı ama muhalefetin cumhurbaşkanı adayı gibi hareket ediyor. Yasa gereği il dışına çıkarken validen izin alması gerekir, bunu yapıyor mu bilmiyoruz ama kendi partisinden izinsiz hareket ettiği bir sır değil. CHP Genel Merkezi'nin uyarılarına rağmen soluğu Diyarbakır'da alması geri dönüş olmayan bir yola girdiğinin ispatı. Bu yoldaki en büyük destekçisi de Meral Akşener. Bütünü anlamak için ayrıntılara bakmak her zaman faydalı bir yöntemdir, biz de öyle yapalım. Süreç İYİ Partili Cihan Paçacı'nın Kılıçdaroğlu'nun çatı adaylık niyetini ortaya koymasına gösterdiği tepkiyle başladı. Daha sonra Akşener'in masayı devirdiği aday değilim başbakan olacağım açıklaması geldi. Ardından İmamoğlu Anadolu yollarına düştü. Sırada bazı CHP'li il başkanlarının yapacağı adayımız İmamoğlu açıklamalarının olduğu konuşuluyor. Eğer bu da gerçekleşirse bilin ki çarşı çok fena karışır. Bakalım Kemal Bey o zaman gündemi nasıl değiştirecek? Kimi ya da kimleri tehdit edecek? Bütün bu somut gelişmeler bize şunu gösteriyor. İYİ Parti ve İmamoğlu Kemal Bey'in adaylığına karşı. Akşener'in gönlündeki çatı aday İmamoğlu. Elbette ki İmamoğlu da bu desteği karşılıksız bırakmayacak ve tüm gücü Akşener'in yanında saf tutacaktır. Ne demek istediğimizi biraz açalım. Ankara caddelerini haftalardır Meral Hanım'ın projeye değil ranta karşıyız yazan afiş ve bilbordları süslüyor. İYİ Parti farkında olmadan AK Parti'nin yatırımcı ve kalkınmayı esas alan bir parti olduğunu kabul ettiği bu kampanya için 30 milyon lira harcamış. Eğer bu iddia doğruysa büyük para. 2020'de sadece 42 milyon lira hazine yardımı alan bir partinin 30 milyon liralık kampanyanın finansmanını nasıl sağladığı merak konusu. Kaynak kim olabilir sizce? Cevabı hemen bulduğunuzdan hiç şüphem yok. İYİ Parti Genel Merkezi'nde kendisine bir kat tahsis edilen yeni araştırmacının yüksek bütçeli kampanyaları önümüzdeki süreçte daha çok konuşulur. Gelelim CHP yönetimi ve İmamoğlu arasındaki adaylık krizinin siyasetteki olası yansımalarına. Bu sürecin kazananı İYİ Parti, kaybedeni CHP olur. İYİ Parti zaten HDP ile örtülü ittifakın kar ortağı konumunda. HDP'nin zararı sadece CHP'ye yazılıyor.
CHP'nin bu süreçte bir de parti içi iktidar kavgasına girmesi İYİ Parti'ye yarar. Muhalefeti dizayn edeceğim derken kendi partisinde kontrolü kaybeden Kılıçdaroğlu finalde ya CHP'yi ya da çatı adaylığı İmamoğlu'na vermek zorunda kalabilir. Okullar kapanmasın. Dün Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le dar kapsamlı bir toplantıda buluştuk. Bir öğrenci velisi olarak toplantıdan son derece memnun ayrıldığımı söylemeliyim. Hemen her kademesinde görev yaptığı eğitim sektörüne son derece hakim ve idealist bir kişilik yeni bakan. Sorunları da çözüm yollarını da biliyor. Sohbetimiz herkesin merak ettiği pandemi sebebiyle okullar yeniden kapanacak mı sorusuyla başladı. Bakanın verdiği bilgiye göre okullarda durum gayet iyi. Şu an için kapatılmayı gerektirecek bir tehlike söz konusu değil. Türkiye genelinde tam 850 bin sınıf var. Geçtiğimiz cuma günü itibarıyla bunların sadece 4025'i kapalıydı. Hafta sonu 10 günlük karantina sürecindekilerin dönmesiyle kapalı sınıf sayısı da 2255'e düşmüş. Bakan Özer, pandemide Türkiye'nin normalleşmesi için önce eğitim sisteminin normalleşmesi gerekiyor. Eğer okullar açık olmasaydı toplumda vaka sayısı daha yüksek olacaktı diyor. Rakamlar bakanı doğruluyor. Okullar 6 haftadır açık ve endişe verici bir gelişme yaşanmadı. Çünkü çocuklar okulda dışarıya göre çok daha korunaklı ve tüm tedbirlerin alındığı bir ortamda ders görüyor. 2 doz aşı olan öğretmenlerin oranı da %86'ya ulaşmış. Bakan Özer'le sadece korona tedbirlerini konuşmadık. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencilerini yakından ilgilendiren bir de müjde verdi. Bakanlık artık ders kitaplarının yanında eğitimde kullanılan yardımcı kaynakları da öğrencilere ücretsiz olarak dağıtacak. Velilerin bütçesini zorlayan yardımcı kaynakların ücretsiz dağıtılması güzel bir gelişme. Etiler'deki okulda ne varsa Cizre'deki okulda da o olacak diyen bakanın önceliklerinin başında eğitimde fırsat eşitliği geliyor. Doğrusu da bu zaten, çocuklarımız bunu hak ediyor. Zafer Şahin.
Mehmet Metiner. Sistem Tartışmaları 2. Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi? Eski Türkiye'deki parlamenter sisteme dair eksik bıraktığımız bir iki hususa değinmeden geçmek olmaz. Yasamanın yürütmeyi denetleyemediği, tersine yürütmenin yasamanın üstünde belirleyici rol oynadığı, yargının da bütünüyle ideolojik siyasi misyon üstlendiği o eski sistemde çoğu kez karşımıza çıkan siyasal istikrarsızlık veya kısa süreli hükümetler sorunu, yürütmeyi de gerçekte felç eden bir hususiyet arz ediyordu. Hükümetlerin doğru dürüst kurulamaması, kurulsa bile çok parçalı hükümet yapısının kendi içinde yol açtığı siyasal istikrarsızlık ve yetki çatışması, bürokratik oligarşinin bu kaostan beslenen devasa gücü, yürütme adına acil alınması gereken kararların vaktinde alınamaması gibi sorunlar, haliyle devlet yönetimine olumsuz yansıdığı gibi millet hayatında olumsuz sonuçlar doğuruyordu. Eski Türkiye'deki parlamenter sistemin en karakteristik özelliği yönetimde istikrarsızlığı tetiklemesiydi.
Sıkça gidilen seçimler ve seçim sonrası oluşan çok bileşenli hükümetlerin kendi içinde oluşturduğu çok başlılık ve istikrarsızlık her anlamda Türkiye'yi yoruyordu. Hem zayıf hem ömrü belli olmayan hükümetler olgusu dışarıda Türkiye'nin gücünü de kırıyordu. Parlamenter sistemle ilgili bahsi şu hatırlatmalarla bitirelim. Erkler ayrılığı denilen sistem parlamenter sisteme özgü değildir. Erkler ayrılığı her sistemde farklı biçimlerde var olan bir gerçekliktir. Öyle ki yeryüzündeki mevcut parlamenter sistemlerde bile erkler ayrılığı tek modelli değildir. Her ülkenin parlamenter sistemi kendine özgü olduğu gibi o sistem içindeki erkler ayrılığı da farklı biçimlerdedir. Ayrıca parlamento sadece parlamenter sistemlere özgü değil, başkanlık ve yarı başkanlık sistemlerinde de olan bir gerçekliktir. Ha cumhuriyetle demokrasiyle idare edilen ülkelerde krallara yer olmadığı yalanını da İngiltere, Hollanda, Norveç, İsveç ve benzeri ülkeleri göz önünde bulundurarak dillendirmeliyim. Merakla bekliyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisinde bulunanlar acaba bize nasıl bir siyasi mimari sunacaklardır? Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Ülkemizde adına Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi denilen sistem, genel anlamda başkanlık sistemi içinde değerlendirilebilecek nevi şahsına münhasır bir sistemdir. Bu sistem yeryüzündeki diğer tam başkanlık ABD ve yarı başkanlık Fransa sistemlerinden farklıdır. Bu karakteristiğiyle Türkiye'ye özgü bir modeldir. İlk defa ülkemizde denenen bu sistemin iki temel karakteristiği vardır. Birincisi, yasamanın içinden çıkmayan, doğrudan halkın seçimleriyle oluşan bağımsız ve güçlü bir yürütmenin varlığı. İkincisi, doğrudan halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanının parti genel başkanı olması. Yürütmenin tekleştirilmesi ve yürütmenin belli bir süre içinde meclis aritmetiğinden bağımsız istikrarlı bir güce dönüştürülmesi bu sistemin nirengi noktasını oluşturuyor. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemi CHP'nin tek parti döneminde uygulanan bir sistemdir. Yeni sistemde meclisin rolü. Partili Cumhurbaşkanı'nın partisi veya kendisini destekleyen diğer partiler mecliste çoğunluğa sahip iseler bu durumda eski parlamenter sistemimizde olduğu gibi yasama organı yani meclis kaçınılmaz olarak yürütmenin yani parti gücünü de elinde tutan Cumhurbaşkanı'nın doğrudan kontrolü altına girmek gibi bir sorunla karşı karşıya kalabiliyor. Yani yasamanın içinden çıkmayan güçlü ve istikrarlı bir yürütme. Yürütme karşısında güçsüz bir meclis. Mecliste çoğunluğu şayet seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın karşıtları oluşturuyorsa, bu durumda da başkanlık kararnamelerini kanunlarla yetkisiz hale dönüştüren, yani yürütmeyi paralize eden bir meclis yapısı söz konusu olabilir. Doğru denklem. Güçlü yürütme, güçlü meclis, güçlü ve bağımsız yargı. Yeni sistemin eski Türkiye'deki parlamenter sistemden farklı yanı, yürütmenin meclis aritmetiğine bağlı olmaksızın belirlenmiş süre içinde varlığını güçlü ve istikrarlı bir biçimde sürdürmesidir. Yani yeni sistemde meclis aritmetiğine ve siyasal dalgalanmalara bağlı olarak hükümetlerin kısa sürelerle el değiştirmesi ve erken seçimlere gidilmesi gibi derin siyasal istikrarsızlık sorunları temelli çözülmüştür. Lakin meclisin gücü yürütmenin gücü karşısında daha zayıf kalmıştır.
Kabul etmek gerekir ki güçlü yürütme, güçlü meclis denklemi, milli iradenin tecellisi açısından sorunlar doğuracak bir denklemdir. Milli iradeye ait gücün her iki organ arasında adil bir biçimde dağıtılması, dahası meclisin aynı zamanda bir denetim organı olarak fonksiyonel kılınması olmazsa olmaz bir öneme sahiptir. Bu güç dağılımı doğru bir sisteme kavuşturulmazsa, milli iradeyi oluşturan bu iki güç arasında toplumsal barışımızı bozacak ve demokratik siyaseti itibarsızlaştıracak yeni çatışma alanları doğabilir. Yani demokratik sistem için doğru denklem şudur: güçlü yürütme, güçlü meclis. Elbette ki bu denklemin ayaklarından birini de güçlü, bağımsız ve tarafsız yargı oluşturmaktadır. Zira güç temerküzüne değil, güç dağılımına dayalı bir sistem ancak adaleti sağlayabilir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi uygulaması bize gösterdi ki, sorunlu ve eksik unsurlar tamamlanmazsa sistem tartışmaları tehlikeli bir hal alabilir. Peki nasıl bir sistem? Son yazı Cuma'ya inşallah. Mehmet Metiner.